Osman abi, gittiğimiz her yerde karşımıza muhakkak bir Konyalı çıkıyor. Bunun sebebi sence nedir?
Bence şöyle, insanların aklına genelde Konya deyince Konya Ovası'na sıkışmış, işi gücü tahıl üretmek olan bir şehir geliyor. Aslı böyle değil. Konya 500 yıl öncesinden Türkiye'nin geneline, belki de Balkanlara birçok göç vermiş bir yer. Örnek veriyorum, Makedonya'nın bazı köylerinde insanlara nerelisiniz diye sorduklarında Konyalıyız derler. Yunanistan'ın bazı köylerinde, hatta YouTube'a bunu yazıp araştırabilirsiniz. Bozkır oyun havası diye yazdığınızda Yunanistan diye, Yunanistan'ın köylerinde hala Bozkır'ın oyun havaları icra edilir. Gelin bu tarafa, Aydın'da bazı köylerde insanlar Konya'dan gittiklerini söylerler. Kuzeye çıktığınızda Kastamonu, Tosya civarında insanların Konya'dan gittiklerini, atalarının Konya'dan geldiklerini söylerler. Kendi yaşadığım bir olay anlatayım. Trabzon'da belgesel çekerken Maçka 100. Yıl köyünde köy muhtarı 400 yıl önce atalarının Konya'dan geldiğini söyler. Sivas Suşehri civarına gittiğinizde atalarının yine Konya'dan geldiklerini söylerler. Hakkari'nin bazı köylerinde insanların Konya'dan geldiklerini söylerler. Yani bunlar benim söylemlerim değil. İnsanlara sorun atalarınız nereden geldi diye, Konya'dan geldiğini söylerler. Mesela Malatya Pötürge'de Cihanbek aşiretinin bir kolu olan Cihanbeyli vardır. Cihanbeylilerin oradan geldiği ya da onların buradan gittiği söylenir. Yani şunu özetle bir sürü yer sayabilirim ben ama Konya yüzyıllardır kendi bünyesinden çıkardığı insanlarla coğrafi yayılım oluşturmuş şehirdir. Dolayısıyla gittiğiniz her yerde Konya'ya dair bir cümle duymanız gayet normal. Tabi bunları da gene merak edip araştırmak isteyen olursa Google'a yazdığında her türlü bulabilir. Bir de şunu söyleyeyim, mesela benim bilmediğim bir şey varsa arkadaşlar da yoruma bırakırlarsa çok sevinirim. Hani belki ben bilmiyorumdur ama onlar da Konyalılar şuradadır diyecekleri bir ilçe şehir vardır.